Arkadaşlar yeni gözlüğüm geldi. Hadi gelin hep birlikte kutusunu açalım. Videoyu like atmayı unutmayın ha. Şimdi şuradan bir açılması var. Evet, şimdi şunu bir çıkartalım. Eski gözlüğümü çıkartıyorum ve yenisini takıyorum. Abo. Abo. Bir saniye dur. Bir dakika. Oğlum bu daha iyi oldu lan. Şu an etrafı çok daha net görüyorum şu anda. Ve etraf biraz garip ya şöyle. Başım döndü la. Düşme sorunu yok. Tamam. Düşme de yok. Gözlüğüm nasıl durdu arkadaşlar? Hatta böyle güneş gözlüğü de olabiliyor. Bence bayağı güzel. Eski gözlüğü artık veda edebiliriz. İçinden de şöyle bir tane gözlük temizleme bezimiz de çıkıyor. Evet. Arkadaşlar gözlüğümü nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.